Hadis-i şerif bitti. Çok uyumak nereden gelir? Min kesratil ekli ve şurbi. Çok yemekten gelir, çok içmekten gelir. Çünkü neden? Yemek, içmek ister. Yedim mi hararet basar. Hararet, meşrubat ister. Hele bir de gazlı içecekler. İçmeyin. Bu gazlı içeceklerde hiç hayır yok. Midenizi mahveder. Bunlar sağlığa zararlı. Sağlığa zararlı olan şeye fıkıhta fetva vermez. Caiz değil. Bu gazlı şeylere. Ha, der ki haram demiyorum, yanlış anlamayın bak. Haram demedim şimdi. Sağlığa zararı var. Bunlarla uğraşmayın. Soda doğalsa, tabii ise içilir. Maden suyu fayda var. 2 şişe günde içsen fayda var. Onda elementler var, kuvvetler var. Vücuda lazım. Şimdi çok yedin mi içmek ister. İçtiğin vakit ne olur? Buharlaşma olur. Midedeki buharlar, kesif buharlar nereye gider? Beyne doğru çıkar. Bu sefer ne yapar? O buhar beyni sarkıtır aşağı. Yani gevşetir. Dima. Beyni gevşetir ve sarkıtır. Bu da neyi gerektirir? Uyku halini artmasını gerektirir. 3 saat, 4 saat uyku yetmez. 6-7 saat uyuyor, sabah namazda kalkamıyor adam ya. Ne olacak yani? Bu gece 4'te yattım, 6'da kalktım. Nedir? İşte az yemenin de bereketi var. İşte çok yesem kalkamam. 6'da kalktım, ondan sonra da ne işler yaptım? Derginin yazılarını bitirdim, şunu yaptım, sabahın 9'una 10'una kadar kaç kitap çıkartıyorum. Şimdi sen 12'ye 1'e kadar yatarsan ne olacak senin durumun? 12 saat uyuyorsun ya. Uykuda ölsen haberin olmayacak. <laughs> Milletin haberi olur tabii gerçi. Öyle çok var, uykuda ölüyor, haberi yok adamın. <laughs> Zaten ölenin haberi olur da öbür tarafta haberi olur. Bu tarafta ne yapsın daha? Ayık ol biraz ya. Az ye, az uyu, az iç, ten mezbelesinden geç. Efendi Hazretleri derdi. Yani beden çöplüğünden kurtul. Bu çöplüktür. Beden çöplüğünden kurtul. Ne kadar yersen o kadar tuvalet ihtiyacı var. Tuvalette fazla durmak da iyi bir şey değil ama.